Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle. Rahmanır Rahim'dir. Yunus Suresi incelemelerine devam ediyoruz. En sonki ayetlere baktığımız zaman Allahu Teala bizlere Musa ve Harun Rasullerin durumunu, Firavun'a karşı mücadelelerini, halkları nasıl hazırladıklarını bize gösterdi. Gördük ki Allahu Teala bir kimseye bir hükümranlık, para, zenginlik verdiğinde onu sınamak için veriyor. Ve Musa Resul de bu yüzden Rabbisine dua etti. Ey Allah'ım, buna bu kadar mülkiyeti verdin ve bizi eziyor. İnsanları hak yoldan saptırıyor. Kendisini ilah yapıyor. Bize karşı, bu azgına karşı yardımcı ol diye dua ediyor. Ve ilk başlarda Musa Resul'e elbette uyanlar pek azdı. Firavundan olan korkuları nedeniyle. Dikkat çeken husus ise burada Musa Resul şunu dedi. Siz Allah'a inanıyorsanız, teslim olmuşsanız ona güvenmek zorundasınız. Ve bilin ki kesinlikle o zalimler kaybedeceklerdir. Ve sonunda kaybetti. Ne dedi? Ben Allah'a inandım. İsrailoğullarının Allah'ına. Allahu Teala da ona gereken cevabı verdi. Senin bedenini ibret yapacağım senden sonra kalanlara. Evet. Ve böylece bedeni ibret oldu. Ve tabii ki ondan sonra İsrailoğulları Firavun'un yerine gücü eline aldı. Kendilerine ilim gelene kadar yaşadılar gittiler. İşte kendilerine gelen ilim de bu. Değerli kardeşler. Kur'an ilmi. Artık ihtilafa düşülen konuda Allahu Teala aramızda hükmedecek. İtişip kakışmaya, dövüşmeye gerek yok. Sadece doğruları söyle, uyan uyar, uymayan kendi aleyhine kaybeder. Kaldığımız yerden şimdi devam edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 96. ayet. Bismillahirrahmanirrahim.
İnnellezîne hakkat aleyhim kelimetu rabbike la yu'minun. Şüphesiz ki o üzerlerine Rabbinin sözü hak olanlar kesinlikle inanmazlar. Onlar inanmazlar. Yanlış yerden başladık aslında değerli kardeşler. 94'ten başlayacaktık. 94'ten başlayalım inşallah. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Fe in kunte fi şekkin mimma enzelna ileyke. Artık sana Yunus Suresi 94. ayet. Artık sana indirdiğimiz, inzal ettiğimiz bu vahiyden şüphe içindeysen, Muhammed Resul diyor Allah-u Teala. Fes'elillezîne yekra'ûne kitabe min kablike. Eğer sana inzal ettiğimiz bu vahiyden şüpheye düşmüş isen artık sor. Senden önce kitap gönderilenlere bir sor. Sor bakalım ne diyecekler. Kitaplarınızı karşılaştırın bakalım. Karşılaştırın bakalım. Karşılaştıktan sonra göreceksin ki لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ, sana hak olan gelmiştir. Min Rabbike, efendinden, Rabbinden. فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Artık bu konuda şüphecilerden olma. Kuşkuculardan olma. Değerli kardeşler, bugün bile Tevrat ve İncil'i insan eli değdiği halde bile Kur'an'a benzer yönleri var. Açınız Tevrat'ı, yaratılış kitabını. İnsan eli değdiği olsa bile %100 değişmedi. Hani bir bina yıkılır da tarihi eser, ona eklemeler yapılır. Ancak hepten de o tarihi eserliğini kaybetmez ya. Bu durumda böyledir. Tevrat ve İncil'i okuyun. Kur'an'ı gözle bakın. Göreceksiniz Rahman'ın sözleri aralarındadır. Bu konu böyle.
Ve Muhammed Resul'e Allahu Teala şüphe etme diyor. Adem'den beri ne gönderdiysek onlara bir bak. O ehli kitaba sor. وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللّٰهِ. Allah'ın ayetlerini yalanlayanlardan olma. فَتَكُونَ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Sonra hüsrana uğrayanlardan olursun. Bak bunu Allahu Teala ilk başta Muhammed Resul'e soruyor. Muhammed Resul'e söylüyor. Sana gönderdiğimiz vahiy cinlerin, şeytanların fısıltısı değildir. Bizzat bizden gelen vahiydir. Ve öncekilerle paralellik göstermektedir. İnnellezîne hakkat aleyhim kelimetu rabbike la yu'minun. Ve böylece kendilerine, kendi aleyhlerine Rabbinin kelimesi hak olanlar artık inanmazlar. Bu şu demektir. Kendilerini Allah vahyine kapatanlar, atalar dini, şeytan geleneğine uyanlar Allah'ın vahiyleri karşısında şaşkına uğrarlar, nefretle reddederler ve bulundukları yola sımsıkı yapışırlar. Artık bunlara azap hak oldu. Kendi kendilerini otomatik olarak kilitlediler. Beyin kilitlenmesi deniliyor buna. Artık ne dersen de onun kafası böyle oldu. Kafasını kapattı, at gözlüğü. Onlar inanmazlar. Allah'ın sözü onlara gerçekleşti. Azaba uğrayacaklar. Çünkü onlar o yolu seçtiler. وَلَوْ جَاءَتْهُمْ كُلُّ آيَةٍ. Onlara bütün ayetler gelse dahi, hatta yerevul azâbel elîm. Hatta o azabı elimi, o şiddetli, acı verici azabı görseler bile inanmayacaklar. Bu şu demektir. Burada bir şey var. Onlar bütün mucizeleri göstersen, ateşe atsan inanırlar. Ama ateşten çıkarsan da tekrar geri çevirsen bile yine onlar bildikleri yol üzerine devam ederler. Evet.
Burada ise 98. ayette süreye ismini veren ayete geliyoruz. Felevlâ kâne qaryetun, olmadı diyor hiçbir kavim. Amenet, hiçbir kavim inanmadı. Hiçbir kavim inanmadı diyor. Fenefe'aha imanuha illa kavmi Yunus. Sadece o imandan, imanları sebebiyle o Allah'ın vahiy nimetinden faydalanan sadece Yunus kavmi olmuştu. Lemma, ne zaman ki amenu inandılar, keşefna anhum azabe, onlardan azabı kaldırdık. El hizyi, o hizyi yani hizyi, buradaki hizyi, azabı hizyi, utanç verici işkence demektir. Yazık edici, ayıplayıcı azap. Onlardan inandıklarından sonra Yunus kavminden o utandırıcı azabı kaldırdık. Fi hayati dünya, dünya hayatında. Ve metta'nahum ilahin. Onları bir zamana kadar nimetlendirdik. Evet. Ve lev şâ'e rabbuke. Eğer Rabbin dileseydi diyor, le âmene men fil ardı kulluhum cemiyan. Bu şu demektir. Eğer Rabbin dileseydi, le âmene elbette inanırdı diyor. Men fil ardı kulluhum cemiyan. Herkes yeryüzünde inanırdı. Buradaki şa'e dilemek, istemek, var etmek, şey demektir yani. Şey, var etmek. Eğer Allahu Teala müdahale etseydi, herkes yeryüzünde inanırdı. Efe ente tukrihun nase. Artık sen mi diyor, zorlayacaksın diyor insanları. Hatta yekunu müminun. Onlar inanıncaya kadar. Hiçbir bu konuda yetkin yok.
Evet. Şunu görüyoruz değerli kardeşler. Yunus kavmi harici bütün kavimler dünya hayatında inkarı seçtiler. Allah-u Teala diyor ki, keşke onlar da Yunus kavmi gibi olsaydılar diyor. İnansaydılar da onlardan utanç verici azabı kaldırsaydık. Ve böylece dünya hayatında da metalansaydılar, nimetlenseydiler, ahiret hayatında da nimetlenseydiler. Evet. Böyle olmamız gerekiyor değerli kardeşler. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.